Merhaba, iyi günler. Bir zamanların en önde gelen muhaliflerinden, ulusalcı çıkışlarıyla bilinen ve Erdoğan karşıtlığıyla bilinen Profesör Metin Feyzoğlu, eski Türkiye Barolar Birliği Başkanı, sonunda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin büyükelçisi olduğu, oraya büyükelçi olarak atandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından çok da şaşırmadık çünkü Feyzoğlu bir süredir çizgisini aleni bir şekilde değiştirmişti. Ama bu da son noktası oldu. Bir anlamda ödüllendirildi. Evet Feyzoğlu Erdoğan'ın devşirdiği rakip saplardan, karşı mahalleden devşirdiği bir isim olarak, son isim olarak kayıtlara geçti. Ama ilk isim değil. Bundan sonrası da gelebilir. En son olarak Sedat Peker'in ortaya çıkardığı bir takım yolsuzluk iddialarında adı geçen iki kişinin Korkmaz Karaca ve Serkan Taran olduğunun istifa ve görevden alınan, birisi görevden alındı, birisi istifa etti. Onlar da devşirmeleriydi Erdoğan'ın. Başka isimler de var. Mesela ilk aklıma gelen yine Viyana'ya büyükelçi olarak atanan Ozan Ceyhun ki kendisini lise yıllarından sol hareketten Sanırım ünlü yazar e, Demirtaş Ceyhun'un e, oğludur. O da Yeşiller Partisi Almanya'da sonra Sosyal Demokrat Parti'den e, AKP'ye ve Erdoğan'ın e, bir yana Büyükerçiliğine kadar terfi etti. Burada birçok soru var akla gelen. Bu olay sadece bir saf değiştirme olayı mı? İnsanlar niye saf değiştirirler? E, niye? daha sonra Cumhurbaşkanı tarafından böyle ödüllendirilirler. Bakıldığı zaman mesela bir Feyzoğlu'nun ya da bir Ozan Ceyhun'un ya da diyelim ki Ağrı'ya belediye başkanı olan Savcı Sayan'ın buralara layık isimler olduğu yolunda çok ciddi şüpheler var. Örneğin hiçbirisi diplomat değil iki kişiden ya da Savcı Sayan da bir belediye başkanı olarak çok düşünecek birisi değildi. Başka isimlerde de keza öyle. Yani bir şeyleri hak ettikleri için, o yeri hak ettikleri için değil, Erdoğan tarafından benimsendikleri için atanıyorlar. Ve bu isimlerin hiçbirisi de Erdoğan'a atfedilen o İslamcı siyasetçi profiline uymuyor. İslam hareketten gelmiyorlar. Hatta e, dinle ilişkileri insanların en son aklına gelen hususlardan birisi. Erdoğan bunları kullanıyor çünkü bir karşı mahallede gedik açabildiğini gösteriyor birincisi bu. Ama bir başkası da kendi mahallesinde belki de buralara atamaya uygun isim görmüyor ya da bu kişilere güvendiği kadar güvenmiyor. Çünkü bu kişilerin artık kendi ayakları üzerinde durabilecek bir güçleri yok yani özgür ağırlıkları yok kendi mahallesindeki bir takım isimlerin belli ölçülerde özgür ağırlıkları olabilir. Bu kişiler tamamen Erdoğan'a artık bağımlı kişiler. O olmadan yoklar. O istemediği zaman anında yerlerini kaybedecek kişiler. Bu da Türk tipi başkanlık sisteminin bir türevi olarak karşısında çıkıyor. İlk defa olan bir şey değil. Erdoğan AKP Genel Başkanı olduğundan beri bu tür kişilerde çalıştı onları önemli yerlere getirdi. 17-25 Aralık'ta mesela adı geçen bakanların Erdoğan Bayraktar dışındaki hiçbirisi e, Milli Görüş Hareketi'nden gelmemişti. Erdoğan tarafından değişik zamanlarda devşirilmiş kişilerdi. Yani bunları istediği yerlerde kullanmak daha kolayına geliyor. Tabi burada bir, e, çok da önemli bir soru var. Mesela Metin Feyzoğlu olayında Barolar Birliği Başkanı iken o kadar sert çıkışlar yaparken acaba gerçekten onları inanarak mı yapıyordu yoksa bir anlaşma gereği mi yapıyordu? Yani bir çizgiden bir diğer çizgiye mi geçti yoksa hep aynı çizgideydi ve o çizginin değişik görevlendirmelerini mi yerine getiriyordu sorusunu özellikle sormamız lazım. Barolar Birliği Başkanı iken o kadar sert çıkışlar yapıyor ve göz dolduruyordu ki kendisi bir ara Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olarak adının lanse edilmesini sağlamıştı. Bu konuda çalışma yapıyordu ve onu genel başkan yapmak isteyen kişiler vardı. Şimdi bugünden bakılınca, geldiği yere bakılınca ve geçmişe bir de böyle dönülüp bakılınca Türkiye'de siyasetin, devletin, ne kadar göründüğü kadar olmadığını anlamak mümkün. Bu kişiler bize aynı zamanda Erdoğan'ın çok da iddia ettiği ya da sanıldığı gibi sistem karşıtı olmadığı, sistemin ülkedeki var olan müesses nizamın değişik zamanlarda, değişik yerlerde bulunan aktörleriyle pekala iyi çalışabildiğinin onlarla beraber hareket edebildiğinin göstergesi. Ve bu tür isimlere baktığımız zaman bir başka soru da şu var. insan paranoyak olmak durumunda kalıyor. Bugün gördüğünüz her çıkış yapan bazı isimlerin yarın ne olacağını kestiremiyorsunuz. Hatta bugünlerine de şüpheyle bakıyorsunuz. Bitirirken şunu söyleyeyim. Medyada böyle çok kişi var. Bunlar şu anda e, iktidarın medyasında yer alan önemli yerleri tutan birçok kişinin zamanında ne kadar Erdoğan ve İslamcılık Refah Partisi şu bu karşıtı olduğunu, başörtü yasağını vesaireyi canı gönülden desteklediklerini biliyoruz. Bugün hiçbir şey olmamış gibi kaldıkları yerlerde önemli pozisyonları işgal edebiliyorlar. Metin Feyzoğlu bize aslında hiçbir şeyin o kadar göründüğü kadar basit olmadığını, göründüğü gibi olmadığını gösterdiği için bir teşekkürü hak ediyor. Artık bundan sonra Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin meselesi büyük ölçüde olacak. Ee, nasıl Ozan Ceyhun Büyükelçi olduktan sonra hiçbir şekilde gündeme gelmediyse Metin Feyzoğlu da ilk günlerde birazcık belki konuşulup sonra orada bir tür ee, nasıl söyleyeyim diplomasi hayatı yaşayacak. Ama şunu da unutmamak lazım. Büyükelçiler devletin en önemli kadrolarındandır. Bu önemli kadrolara böyle isimlerin atanıyor olması da Türkiye Cumhuriyeti için, Türkiye Cumhuriyeti devleti için hiç de iyi olmasa gerek. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.